Merhaba arkadaşlar. Şu an Balıkesir Altıeylül'deyiz. Altıeylül'e bağlı bir köydeyiz. 610 metrekare satılık bir arazimizdeyiz. Arazimiz hemen arkamda görmüş olduğunuz kısım. Arazimiz resmi kadastro yoluna tam cephesi bulunmakta. 6 Eylül merkezle aramızda yaklaşık yarım saatlik mesafe var. Balıkesir merkezle aramızda yarım saatlik mesafe mevcut. Köye de çok yakın bir mesafedeyiz. Köyle aramızda yaklaşık ne kadar? 10 dakikalık mesafe var. Köyün hemen kenarında kalıyor. Burası asla su sorunumuz yok. Arazimiz zaten tapu alanı dümdüz. Bahçe için çok güzel bir yer ki zaten çevre arazilerimizde çok fazla bağ bahçe mevcut, yaşam mevcut. Drone görüntüsünden daha net bir şekilde göreceğiz. Şimdi arka kameradan sınırlarını daha net bir şekilde göstermek istiyorum. Arazimizin tapu sınırları bu şekilde. Zaten sınırımız yol. Buradan devam ediyor. İleriye kadar, ileride şimdi çeşmeyi de göstereceğim videoyu hiç durdurmadan. Yukarıya kadar çıkıyor sınırlarımız, tapu alanımızın sınırları. Yine burası da sınırın içerisinde burada bir ceviz ağacımız mevcut. Arkamız çok büyük bir ormana cephe, kullanım alanı çok geniş bir yer. Tamamen doğanın içerisinde bir yerdeyiz. Hemen buradan size yolu da göstermek istiyorum. Burası köye giden resmi kadastro yolumuz.
Arazimiz bu şekilde. Hemen alt kısmımız. Buranın altı büyük bir dere. Bayağı sulak bir dere. Zaten bölgede asla su sıkıntımız yok. Bolca çeşmeler mevcut. Asla su sorunumuz yok. Çok güzel bir bölgedeyiz. Böyle çeşmemizi de göstereyim. Yaz kış akıyor bu çeşmemiz. Bahsettiğim gibi arazimiz köye de çok yakın. Balıkesir'e de yakın bir köy. Tamamen doğanın, oksijenin ortasında. Bu suyun gittiği kısımda alta doğru deremiz. Yolumuzda belli bazı bozuk noktalar var. Yapılması gerekiyor. Bakım istiyor. Arazimiz alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.